Ey yavrum be, ey yavrum be. Benim küçük aslanıma bak. Takdir getirmiş eve, kurban olurum sana. En azından birileri gibi it gibi gezmiyor.
Adam oldu şükür birisi.
Ben mi adam olamadım baba? Sen olamadın lan tabi. Ya ne okudun ne iş buldun be. Lan bir kazmaya sap olamadın. Ya siz çalışırken ben kardeşimi büyüttüm be. Ulan sırf size yük olmayayım diye çocukluğumdan beri çalışıyorum ya. Ben çalıştım, size yük olmadım. Kardeşime ilgimi eksik etmedim. Sizin veremediğiniz sevgiyi ona ben verdim be. Ulan bütün sorumluluklar benim üzerimde be. Annemle kavga ettiniz. Ulan sırf kardeşim etkilenmesin diye onunla ilgilendim ben be. Çocukluğumu onunla harcadım ben ya. Ben bunlardan pişman değilim. Bunları söylerken hiç mi utanmıyorsun ya? Ya bir kere evlat ayrımı yapma be. Derslerine ben yardım ettim. Ulan bu fedakarlıklar görmezden mi geliniyor? Bunları yapmama rağmen ben mi adam olmuyorum ha? Ya öyle demek istemedim. Yo. Ben anladım. Ben anladım. Bu fedakarlıkların hiçbirini yapmasaydım o zaman iyi evlat olurdum değil mi? Eyvallah.